Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte siyah Honda'yız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aracım siyah. Şöyle rengini değiştireceğim, merak etmeyin arkadaşlar. Hemen bir tane hemen ilkinde plaka, plakaya bakıyoruz. Plaka otuz dört A Ş K elli altı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, ama önde yok çünkü şu tam şöyle şöyle bir baktığınızda e, yukarıdan alma buralar plaka eklenmez. Şimdi hemen e, reklam e, ay reklam şey diyorum e, renklere geçeceğiz. Şu, biraz koyu yeşil nasıl olur? Koyu yeşil bence yakıştı bu arabaya ya. Aynen, çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, biraz, birazcık daha açabilirim ama. Birazcık da full yeşil ya duruyor. O zaman daha burada. Tamam, şimdi güzel oldu arkadaşlar. Şimdi ne yapayım? Başka yükselteyim mi şöyle? Ya biraz şey olacak, alt basın. Hop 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 hop. Çok güzel olmuyor arkadaşlar. Araba bildiğiniz zıplıyor. Neyse, burada da oynadığımız iyi oldu. Hmm, şöyle eğileyim. He. Arkaya da eğilteyim. Birazcık daha eğilmesi lazım bence. Ay, çok güzel oldu, tamam. Çok güzel ayarladık. Şimdi arkadaşlar neye geçiyoruz? Hemen geçelim arkadaşlar. Bundan mı oynayalım? Şundan. Hadi şunu oynayalım. Bakın bu ne? Hangi haritaymış ya? Ha, bu harita. Tamam, bu haritada oynayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle dıştan da baktırayım. Araba şöyle yeşil, gayet güzel bir araç. Şimdi e, şöyle bir şimdi dıştan sürüm, ondan sonra iç kameraya geçeceğim hemen arkadaşlar. Yani şöyle buradan da, e, kadın var, hemen onu alalım. Hoppala. Dur, dur gelsin. Tamam, geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arabaya bindim. Şöyle göstereyim size. Şöyle ön kamerada şurada. Tam tamam. Ay tam tamına diyorum şurada. Tam e, ön koltuğa oturdu arkadaşlar. Şöyle döneyim. Allah uf uy. Allah Allah. Oldu mu bu şimdi, olmadı bence, değil mi? Şöyle yapsam. Aa, tam böyle oldu. Çok oldu. Kurtulduk. Kurtulduk. Yola çıkayım, basayım gaza. He, şimdi nerede? Ee, tamam şurada sarı yer. Gideyim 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 gideyim. Hop. Al. Ay meğerse oradaymış ya. Neyse hemen şöyle Dörtlüleri yakayım da her ihtimale karşı. Hop, hadi görüşürüz abla, bay bay. Evet, ablamızı da bıraktık arkadaşlar. Şimdi buradan e, sinyal verip sağa gidiyorum. Sağa dönüyorum. Şuradan. Dur, şu bence ters yol olduğu için. Şöyle gireyim. Ha. Şöyle. Hadi bakalım. Gidelim şimdi nereden? Tamam, şuradaymış. Ablamızın yeri. Ay, dört lira kapatayım. Şöyle döneyim. Şöyle iki metre falan öyle yolumuz kaldı. Şöyle yine ters geldiği için. Ben ne yaptım? Şöyle bırakalım ablamızı. Evet, şu ana kadar üç abla bıraktık. Hemen şey, gaza basalım. Şuradan dönelim. O işte güzel dönüş yaptık. Şu an birazcık e, şöyle yollarda gezineyim arkadaşlar. Şu yollarda birazcık gezineyim. Hop hop, çok iyi geziniyoruz. Araba çünkü bayağı iyi yani, geçiyor yani her şeyi. Biraz alt tabanlar gitti bir de neyse o kadar da olsun. Sonra yaptırırız onları da. Şöyle. Hop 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 şöyle gelelim. Tamam. Şöyle e, müsait bir yer bulursam orada duracağım. Ama burada hiç müsait değil. Ama buldum. Şu korna basayım. Bak. Bak şurada bir duralım. Zaten buralar piknik alanı. Burada dururuz, şey yaparız. <clears throat> Arkadaşlar e, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.